Bir hadiste her namazını kılınız. Her namazı kılınız. Her namazı kılınız. Hadisi peygamberi. Hele ikinci namazını sıkı muhafaza etiniz. Şey, Hazreti Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmasında büyük incelik vardır aziz cemaat asr-ı saadetteki ahlâz-ı haseneyi muhafaza ediniz demektir bu. Ben ki dünyadayken nasıl ahlaklıysam onu muhafaza ediniz demektir. Emir gizlidir burada. İkindi başlangıçla sonun ortasıdır. İnsan hayatıdır. Onun için ikindi namazını devam ettiren insan ahlaka hasenesini habersiz olmadan bu emri gizli, emri hafiyle ortaya çıkar. Eskiden hani işitmişsinizdir. Bu duayı ikindi namazının sünnetini hiç ömründe kaçırmayan insan şeydir. Yok oğlum ara sıra kaçırmak lazım. Niçin lazım? Sünneti gayrı müekkede. Niye gayrı müezzede? Vakit mı? Oğlum, başlangıç, son. Değil mi? Doğuş, ölüş. İkinci namaz arasında değil mi? Hani ahlak saadet zamanında arar. Sıkı yapışınız demesindeki sebep. Cenab-ı Peygamber arasına bunu bırakmıştır. Yani bu şu demektir. Ey Müslümanlar! Ne kadar edepsizlik yaparsan yap. Adam bile öldür, sen yalınız boynunun kırmasını bil, tövbe istiğfara git, Allah affeder, ben de arkadanım demek. Resulullah abi. Anladın mı? İncelikleri bunlar. Daha ince söyler, daha bunun çok iyice ince. Bir şey inceldikçe kuvvetlenir. Fıkıhta bir kanun vardır el emr iza dak ettesiha bettesiha dak. Bir el emr bir şey ki iza dak ettesiha sıkışıkken genişlemiştir. Genişlemiştir. İza dak ettesiha bettesiha dak. Bir şey ne kadar genişlerse o kadar sıkışır. Bir şey ne kadar sıkışırsa o kadar genişler. Atom bombası bir çekirdeğe girdi mi dünyaları şey bulut dağıldı mı sel ortadan kalkar. Asr-ı saadette ki peygamberin ahlakıyla ahlaktan demektir. Öğle namazı sırf zahiri yaslı namazı sırf batını olup edaya dahi vakti geliş olduğundan farzdan sonra ikişer rekat sünnettir vakit geniş olduğundan iki reket de sünnet. Acele etmesin millet. Cev aldı namazdan. Hemen bırakıp ki iki daha devam ettireyim ya bu çok hoşuma gitti. Hani verdim bir şunu yandım. İyi bir daha ver be çok yandım onun gibi. Öğle namazının farzından sonra cev kaldım camiden. Lama. Ulan ben bir daha içeceğim be. İkram, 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 ikram. Efendim yalınız kaza, farz kaza ediniz. İçinizde meraklı da fetva il hindiye vardır iki ciddi büyük kitap. Onun salat kısmında, sünnetinde, farzında, vacibinde, hepsinin de kazası olur. Ama kim o O iş karışır. Onu karıştır. Her gün ben sen tıraş olmayız. Ama reisi cumhurun yaveri her gün tıraş olur. Bas, hele baş, baş hariciye vekilinin yaverleri günde üç defa tıraş olur. Yüzü, yüzü dönelim. Bu işler karışır. Sünnet namazları Allah'a kurbiyet içindir. Yanaşmak içindir. Bazı ulefa yani arifler akşam namazından evvel bazı ulefa akşam namazından evvel sünnet namaz kılarlar. Yani ikindiyle akşam arası. Farzın kazası vardır, sünnetin gazası yoktu. Bu ne demek? Deminki ne dedi ki şeyine? Cenab-ı evet. Peygamber'in ahlakı hasenesi. Efendim ben bugün edepsizlik yapacağım da bir ay sonra ahlaklı olacağım. Olmaz bu oğlum. Sünnet namazlara talip tek olduğundan hem zamm-ı sure hem de hafi yoktur. Vakit, vakti mahsus ile edası yok. Farz namazlara tabi sünnet namazı. Onun için zamm-ı sure okur. Yani farz namazına tabi sünnet. Sen şimdi sabahlı öğle arasında desen, yahut ikinciyle öğle arasında girsen camiye, ben efendim 15 sene evvel bir ikinci yahut öğle namazım vardı. Onun farzını kılmaya niyet eyledim. Ekber kılarsın değil mi? Ama sünnet kılamaz. Niçin? Farzı kılınmadıktan sonra sünnet olmaz. Sünnet yahut farz olmadı, yapılmadan evvel kılınması lazım. O halde öğle namazının sünneti öğle vakti olduğu zaman kılınır. Değil mi? Yani öyle vaktine tabidir. Onun şey, telleridir. dantelleridir. telleridir. Onun için <laughs> namaz deyip de geçmemek. Bu dediğimiz tarzda namazı hakiki metebesine aziz cemaat getirdiği zaman insan Allahu Ekber dediği zaman kendinden geçer. Kendinden geçer. Ve her müminin ömründe bir iki defa böyle kıldığı namaz var. Evet. Var. Habersiz olacak. Var. <laughs> Hazreti Ali <laughs> Tebuk kadresinde yaralanıyor, ok tutuyor şu. Padud'un üstünde buraya. Padud derler Araplar. Padud. Böyle giriyor, Kaplanıyor kemiğe kadar çok ızdırap yapıyor. Öyleydi mi Cella o zamanın cerrahı, operatörü. Üzdâti muhterem başkâbeli. Geliyor hemen yanına, işte Resulullah'ın siyeti, operatörü. Hazreti alâ ama en müdür çok fena değil. Yatılıyorlar bir yere. Tutup çekecek suyu, kancalı ucu, aman aman aman. Bakacak olacak gibi diyor. Ali diyor ki dur de diyor ama ne diyor Namaz masasına yatırın diyor. Orada ameliyat yapın diyor. Elini kaldırıyor mübarek. Allah'u ekber diyor elini şey etti mi? Ondan sonra ameliyat yapılıyor. Ne duyuyor ne düşünüyor. Bizde böyle bir şey olsa namazda ya bazen pire ısınıyor da çifte atıyoruz yok. Ama çifte atmayanımız da var abimizin. Kimisi çifte atar, kimisi kendinden geçer, bu iş böyle olur gider. Zaten bir saatin 45 dakikası bitti. Onun için zamana aziz cemaat başınızı seyreden kaldırın. Vakit namazını kıl, vakit namazını. Sabah öyle akşam yastı bir de gece namazı. Abdestli gel, ondan sonra korkma. Resulullah'ın cebinde. Bu ana anlattım size. Zarfınla bizi bekliyor. Biz onun huzuruna gittiğimiz zaman anlımız açık olsun. Tertemiz olsun. Seyde-i Rahman'a başını koyan insan Daima anlatsın. Pislik de olsa içinde, dolandırıcılık da olsa bu şeyde onu bir gün ahirete intikaline kadar muhakkak kul hüzmesi haline getirecek.